İşte böyle. Dur kamera açayım arkadaşlar. Kamera görüntü. Kamera görüntü. Kamera. Ama önce kameranızı izleyin. Like atın arkadaşlar. Ve şu kamerayı kapatayım da. Lan şu çekeyim. Dur. Katil Apple. Oy. Ama en iyi gol maçı. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama biraz küçülteyim biraz. Gel. Lan. Şunu bir ekleyeyim. Kredi kartı ekle. Lan. Sen bir çekil. Kayıttan kayıttan bir şey. Lan. Gel. Çimeni, çimeni Çimeni, girl. Oy, aa. Ağaçlar dallar gidiyor. Dur arkadaşlar. Su içip geliyorum. Anne su var mı? Anne su var mı?
Alttan al.
Dolaptan mı?
Evet, alttan alttan.
Tamam. Tamam.
Bak orada yarım var açık.
Tamam. Evet. Geldim. Geldim.
Hayattayım tabii ki, şunu bir çek. Çimini. Lan ağaca dallar gidiyor. Lan tüm ağaçlar dallar gidiyor. Dallar. Dallar gidiyor. Oo. Ulan bir tanesi kaçtı. Gelin bunu ulan öldü. Allah belanı vermesin. Senin Allah belanı. Lan dallar düşüyor. Tüm dallar yok oldu. Başka. Ulan. Dana basketbol. Ulan hop. Sen bir çekebilir misin? Böyle bir şey o kadar şaplak attım. Şu kamerayı aç diyebilir misin? Ya baba, hala sen mi oynuyorsun? Hayır. Videoda bir Allah Allah. Bu. Dur! Lan videom kaydı duracak. Ay, ay, ay bakış ben gidiyor. Bakışımı alayım. Catnap geliyor.
Lan. Lan. E, top. Top. Top yok. Ama Catnap onu izleyecek. Aa. Sen gel lan. Sana yeter lan. Ananı elim kopardım. Al sana. Al sana. Oy. Ama biraz vurdum da lan. Kendim elim gidiyor. Lan. Öyle gidemezsin. Elini kopardı. Piu. Ham. Seviye. Ha, kaydı başlattı. Şaşak.
Böyle videolar atma, ağzını kırarım sana.
Tamam ya, tamam. Tamam.
Sakın atma. Bunları siliyorsun hemen.
<laughs> Video atacağım. Baba. Sesi.